Arkadaşlar on altıncı soruyu da sormuş arkadaşlarımız. Ona da bakalım. Diyor ki İlkim bir kağıda yarıçapları altı ve dokuz olan iki tane çember çizmiş. Çizdiği bu çemberlerin üzerine eşit aralıklarla noktalar yerleştirmiş. Ee, buna göre çemberlerin üzerine toplamda en az kaç nokta koyulmuştur diyor. Şimdi arkadaşlar bir kere çemberlerin üzerine bir şey koyuyorsanız, yarıçaplar falan varsa sizin burada çevreleri bulmanız lazım. Ee, şeyin çevresi arkadaşlar, çemberlerin çevresi biliyorsunuz iki pi r'den bulunur. Birincinin çevresi arkadaşlar yarıçapı altı olan iki çarpı üç çarpı altıdan otuz altıdır. Öbür arkadaşlar iki çarpı üç çarpı dokuzdan elli dörttür. İkinci aşamada eşit aralıklarla arkadaşlar nokta koyacaksanız otuz altı ve elli dördün nesini bulursunuz? Ve en az sayıda istiyor arkadaşlar şeyi, noktaları. En büyük ortak bölenini bulursunuz ki o da arkadaşlar on sekizdir. otuz altının üstüne arkadaşlar iki tane nokta koyabilirsiniz. elli dördün üstüne de arkadaşlar üç tane nokta koyabilirsiniz. Toplam istediği için beş tane koyarsınız arkadaşlar. Bu kadar.